Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Hepimizin hayatımıza en az bir defa alışveriş yaptığı Trendyol sitesinin yorum terörlerine bakacağız. Instagram hesabımı takip etmek isterseniz edebilirsiniz. Görkem'i oraya da bekliyorum sizleri, orada da eğleniyoruz. Şimdi laf uzatmadan gelin Trendyol'da ürün satın alanların komik yorumlarını okuyalım. Tükürdüm mü lan ben az önce? Evet, burada iPhone kulaklıklar için kablo koruyucu varmış. Ben daha önce hiç kullanmadım bu arada. Ne bu ne amına? Ve bunu alan bir insana siz dalga geçiyorsunuz, kablo koruyucu diye gönderdiğiniz şeye bakın, Allah aşkına bu kadar olur. Ne göndermişler lan? Granit turta kalıbı. Turta kalıbı göndermişler. Yazıklar olsun be. Yazık be insanlara, yazık. Küçük çantalarla kafayı bozduğum için görür görmez aldım. İçine ne sığar muhabbetine gelirsek elime yüklü miktar nakit geçti. on sekiz bin lira sığdı diyeceklerim bu kadar. Bir de paketleme muhteşemdi. Abla o çok büyük ya. Daha küçüğü yok muydu? Yüklü miktar nakit de hani şey on sekiz K. Şimdi biz erkekler olarak olaya böyle bakıyoruz. Kadınlar kesin böyle dedi.
Ya on sekiz bin lira param var, ala ala bu ucube çantayı mı aldın?
Şaka gibisiniz, kulaklık siparişi veriyorum, oyuncak araba geliyor. Hem de kapalıyken Şimşek McQueen, açıkken Bumblebee. Fotoğraf ekliyorum arkadaşlar. Bu firmadan alışveriş etmeyin net, yanına da siparişimin S S'i buyurunuz. Adama Transformers'ta Şimşek McQueen göndermişler. McQueen falan değil, McQueen. Bum bili bili. Yalnız bayağı iyi oyuncak. Lan ben en son ne zaman oyuncak oynadım lan? Yaşlanıyoruz be. Yaşlanıyoruz. Ben boyutuna bakmadan çorba kasesi olarak almıştım. Ama minicikmiş. Sos kasesi olarak kullanıyoruz. Aşırı sevimliler. Fotoğraf bazen yanıltabiliyor internetten, o yüzden böyle şeyleri almanızı tavsiye etmiyorum. Kıyafet de almayın aslında. <laughs> Bu ne lan? bir altmış boy, elli yedi kilo. Böyle bu medium size. Small idealdir. Biraz uzun ama kesinlikle bir beden. Hatta iki beden küçük alınabilir ama rengi falan harika. Hanımefendi ben bir şeye benzettim ama hemen gösteriyorum. Buna benzettim sizi, yani kusura bakmayın, aynısınız. Aynısısınız. Ürünü ikinci kullanışım, ilkini evin asansöründe bulup çalmıştım, bayağı iyi. <laughs> Komik mi lan? Ya bu ürünü ikinci kullanışım gayet iyi. İlkini asansörde bulup çalmıştım. Kesinlikle çok kötü, ayna diye üstüne yapıştırdıkları plaka yamuk yumuk. <laughs> Abla yani olaya mı güleyim, fotoğrafa mı güleyim? Bedava Snapchat efekti. Pardon, bedava değil lan. Ürün gündüz görüşü çok iyi. Vox özelliği iyi. Ancak gece görüşü beni korkutuyor. Bebek ağlayınca korkarak gidiyorum. Evet, bakıyoruz. Chucky Milano. Bismillahirrahmanirrahim. Ürünü iki bin yirmi bir Haziran ayında erken arkadaşım almıştım. O zamanlar yüz yetmiş beş T L'ydi. Biz ayrıldıktan sonra fiyatına baktım. Ocak ayında beş yüz lira olmuş. Keşke değmeyecek bir için sivit yatırımı yapacağıma kendime sivit alıp yatırım yapsaydım. Not. Herhalde o kadar sıcak tutuyor ki attığı hikayede üzerinde sürekli bu var. Ayrılmış bir de stokluyor yani. Eski sevgilimi almıştım, karıya kıza yürürken giyer. <laughs> Lacoste ayakkabı almış. Bu tarz ayakkabıları ben sevmiyorum ya. Ne yapayım? Paketleme ambalaj çok emniyetli. Kargo hızlı ve kapıda teslimat. Ürünler mükemmel. Resimlerde anlatıldığı gibi daha ne olsun. Evet, dayımız çok güzel bir not bırakmış. Çok teşekkür ederiz. Şahsen ben inandım bu dayının bunu yazdığına. Virgül falan kullanmış yani. Sevgilimi aldım. Çok beğendik. Çok yakıştı. Ama onun sebebi mont olmayabilir. Sevgilim bir seksen beş boyunda, kumral, geniş omuzlu, yapılı, çok yakışıklı.
Çok anlayışlı ve beni bebek gibi seven biri.
Bu ne lan? Sonradan buldu herhalde. Bakırköy'ü arayın. Ürün kesinlikle küçük değil. dört yaşındaki kızım ve yetişkin kedimiz gayet güzel sığdılar. Yumuşacık güzel bir ürün. Bu kedisi, bu da kızı. Gayet sığıyormuş. <laughs> Abi insanlar kafayı yemiş ya. Ceket istedim, iPhone yedi yolladılar T Ş K. Ceket. <laughs> Yanlış gelmemiş gibi davransaydın keşke. Lan geçen ben de internetten iPhone yedi aldım, ceket gelmiş.
Komik mi lan? Canım Herkül gibi sevgilim kurdu. Eline sağlık. Beklediğimden hızlıca, mümkün olduğunca hasarsız geldi. Çok şükür o taraflar biraz Allah'a emanet duruyor. Cartçurt bir şeyler demiş işte ve sevgilisinin fotoğrafını bırakmış. Evet, gerçekten Herkül gibiymiş ya. Çok güzel bir saat giydim, yürüdüm, bayağı terk etti beni. Arkadaşlar bu gözlük çok güzel ya. Yemek yerken iyi gidiyor. Türkçe böyle işte. Yanlış kullanırsam karşı taraf bir cacık anlamaz. Sevgilimi aldım, çok güzel. Ay kardeşim yeter be. Yorumunuzu kendinize saklayın. E orada yorum yap kısmı boşuna mı var? Siz yapmayın mümkünse. Sevgilimi aldım, çok güzel olmuş. Zaten her şey çok güzel oluyor. Boyu posu maşallah çok iyi olduğundan ne giyse yakışıyor. Ağzını yüzünü yediğim. Utanmasa başka bir şey yazacak. Dilara Arıkanlı gibi yükselmemek için zor durdum kendimi, aslanım benim. Harika bir parça, kokusu biraz var ama geçiyor giyince. Small beden aldım. elli dört kiloyum, bir altmış beş boyum var. dört yüz lira verdikten sonra yatağımda yatabilir, ben yerde yatarım. <laughs> dört yüz lira verdikten sonra ceketini yatağına yatırmış, kendisi yerde yatıyor. Beğendim ama fiyatlar beni sinirlendiriyor. Çok haklı olması beni üzdü ya. <laughs> Evet, Jack Jones boxerları yılbaşı özel. Okuyoruz. Biricik sevgilimi yılbaşı için aldım. Kurt bakışlım ömrüm.
bir seksen bir boyunda, yetmiş yedi kilo, renkleri ve desenleri harika. Sevgilime de efsane oldu. Üstündeyken harika oluyor. Üstünde olmayınca daha da harika.
Terbiyesizlik yapmayın be, çocuk izliyor burada. Yani bu kadar detaya inmeseydin ablacığım. Çocuk izliyor burada. Ben hayatımda bu kadar sağlam tırnak görmedim. Arkadaşım annesiyle saç baş kavga ederken onları ayırdım. Ona rağmen asla kırılmadı. <laughs> Kesinlikle tavsiye ediyorum, o kavgada kırılmadıysa hiçbir yerde kırılmaz. Kesin alın kızlar. Marka sponsorluk versin bu kadına lütfen. Ben olsam verirdim. Kumaşı çok güzel. Ben sırt dekolteli olduğuna dikkat etmedim alırken. Biz de canımız Bolt'a giydirdik. Çok iyi oldu, sevdi bayağı. Ya Bolt çok memnun görünmüyor ama normalde ürün buymuş. Allah Ömer'in belasını versin. Onun yüzünden güçlü ve stressiz bir gün geçirmek için aldım bunları. Doğadan güçlü hisset. Abla link var mı ya? Kocama sarılıp uyumam gereken yaşta kendime oyuncak ayı aldım. Evet, ne yazık ki çok beğendim. Ne yazık ki. Ürün burada arkadaşlar, kendisi yüz kırk liraya satılıyor. <gasps> yüz kırk lira ona vereceğimi kendime veririm, rahat rahat uyurum. Sevgilimle uyuduğumda giymek için almıştım ama elime ulaşmadan aldatılıp terk edildim. Sonrasında da iade ettim. Ürün güzel ama hayatım çok kötü. Ulan böyle şeyler okuyunca bütün enerjim düşüyor. Kitabın bir bölümü sayfaları yapışık geldi. Direkt ağacı gönderselerdi ben baltayla bismillah diyerek işlerdim onu. Nasıl lan? Abart biraz daha abart. Erkek arkadaşımı almıştım, sadece iki kere yaptığını söylüyor. Deneme amaçlı fakat etkisi muazzam. Ürün e, çene topu arkadaşlar. Çenenizi böyle keskinleştirmek için jawline. Erkek arkadaşın tam bir Photoshop kraliçesi. Zayıf biri değilim, omuzlarım geniş, fitimdir. Hafif salaş olsun diye large beden aldım. Arnold bile giyer, o derece ona göre alın. Yalnız kardeşim on numara duruş sergilemişsin. Botun içerisinden Ülker çikolata çıktı. Kalıp biraz büyük geldiği için iade ediyorum çikolatayı. Çocuk yedi, hakkınızı helal edin. Burada bir sürü offside var. Botun içinden niye çikolata çıkıyor? Ha, şimdi anladım. Botu iade etmiş, çikolata yemişler ama. Buradaki ürünümüz kediler için yuvarlak simit yatağı. Ürünün içinden akrep çıktı. Gerçekten şok içerisindeyiz. Avuç içi kadar siyah akrep. Yaşadığımız korkuyu asla unutmayacağız. Yani evcil gibi duruyor ya da fotoğraf çekilmeyi iyi biliyor. Bedava protein, daha ne istiyorsun? Her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bugün trendyol yorumlarına baktık. Bu seri olur mu bilmiyorum. Olmaz muhtemelen çünkü bir tık garip. Yandaki videoyu unutmayın. Önceki videoda gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.